Kocaeli'den şok bir görüntüyle devam ediyoruz bültenimize.
Böyle başlayan kavga düğün salonu dışına da taştı. Gözü dönen sürücü beş kişinin arasına böyle daldı. Olay akşam Kocaeli'nin Dilovası ilçesinde meydana geldi. Katıldığı düğünde yüzüne dirsek darbesi alan Ö K aynı şekilde sert karşılık verdi. İlk darbeyi vuran şahsın arkadaşları da kavgaya dahil olunca düğün salonu bir anda karıştı. Yumruk yumruğa kavga eden şahısları düğünde bulunan vatandaşlar ayırdı. Bunun üzerine kavga sokağa taştı. Ö K dışarıda bulunan grubun arasına otomobiliyle daldı. Çarpmanın etkisiyle dört kişi yaralandı. Zanlının otomobiliyle grubun arasına dalması güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Kazanın ardından iki kişi yerde kalırken diğerleri sürücü Ö K'nın peşinden koştu. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.